Yüksek tansiyon. Hipertansiyon bir hastalık değil, bir belirtidir. Hipertansiyon vakalarının %90'ının nedeni aslında biliniyor. Bugün size bu nedenin ne olduğunu anlatacağım. Eğer insanlara hipertansiyonun %90'ının nedeni bilinmiyor derseniz, ilaç şirketlerini zengin edersiniz. Çünkü bu kişileri bazı ilaçlar için adeta bir banka makinesine çevirirsiniz. İnsanlara asıl nedeni söylemezseniz bu çok karlı bir iş olur. Size şimdi asıl nedeni göstereyim. Şimdi burada bir atardamarımız var. Bu damarın bir tabakası vardır, buna endotel hücre tabakası denir. Bu hücre tabakasında insülin için küçük alıcılar, reseptörler bulunur ve insülin bu reseptörler aracılığıyla damarın gevşemesini sağlar. Bu reseptör zarar gördüğünde ise yüksek tansiyon ortaya çıkar. Ama sorun şu, İnsülin direncini düzeltirseniz bile bazen tansiyon düşmez. Peki neden? Çünkü o reseptör zarar gördüğünde artık insüline izin vermez. Bu durumda damarları düzenlemek ve gevşetmek çok zorlaşır. Ayrıca insülin hücre içine fazla miktarda kalsiyum girmesine neden olur ve bu yüzden kalsiyum kanal blokeri ilaçlar kullanılır. Asıl neden göz ardı edilen insülin direncidir. Çünkü dediğim gibi hipertansiyonun %90'ı nedeni bilinmiyor olarak geçer. Bu çok ilginç ama size biraz daha bilgi vereyim. Normalde o endotel tabakasının çevresinde koruyucu bir kalkan bulunur. Bu tıpkı yapışmaz tavaların üzerindeki kaplama gibidir. Ve bu yapı zarar gördüğünde doğrudan hücreler zarar görmeye başlar ve ardından bir dizi sorun ortaya çıkar, bölgede delikler oluşur, iltihaplanma başlar, kalsiyum birikir ve aşırı pıhtılaşma meydana gelir. Peki o küçük koruyucu kalkan nedir? Bunun adı glikokaliks'tir. Ve bu glikokaliks yapısı fazla glikoz ya da fruktoz nedeniyle çok kolay zarar görür. Şekerin şekeri yok etmesi biraz garip gibi geliyor ama gerçekten böyle. Yani şeker çok yüksek olduğunda ya da çok fazla nişasta alındığında o koruyucu tabaka adeta paslanmaya başlar. Bu durum asit yağmuruna benzer. Oraya girer ve bu tabakayı çok hızlı bir şekilde eritir ve bu tabaka olmadığında damar içinde ciddi hasarlar oluşur, özellikle de hipertansiyon. Ve bundan söz edeceğim ama önce bazı konulara değinmek istiyorum çünkü insülin direnci başka bazı önemli besin öğelerinde de ciddi eksikliklere neden olur ve bu eksiklikleri gidermezseniz tansiyonunuzu düşürmek uzun zaman alacaktır. Hipertansiyonunuzu çok hızlı bir şekilde düzeltmek için size iki farklı şeyin kombinasyonunu önereceğim: düşük karbonhidratlı diyete geçmek ve aralıklı oruç yapmak. Bunu doğru bir şekilde nasıl yapacağınızı anlatan bağlantıyı da aşağıya bırakacağım. Aynı zamanda kan basıncını çok hızlı bir şekilde düşürmek istiyoruz. Bu nedenle düşük karbonhidratlı diyete bazı eklemeler yapmak gerekiyor.
Birinci sırada D vitamini var. Ama bu dengeyi yeniden kurmak için her gün en az 10.000 ila 20.000, bazen 30.000 IU D3 vitamini almanız gerekiyor. İkinci olarak magnezyum. Magnezyum glisinat formunu öneriyorum. Magnezyum, kalsiyumu olması gereken yerin dışına taşımaya yardımcı olur ve kalsiyum-magnezyum oranlarını dengelemeye yardımcı olur. Çünkü bilmeniz gereken şu, kalsiyum kasılmaya neden olur, magnezyum ise gevşemeye. Ayrıca magnezyum, D vitamininin çalışmasına yardımcı olur. Hatta magnezyum olmadan D vitamini işe yaramaz ve D vitamini olmadan da magnezyum etkili olmaz. Bu ikisi özellikle hipertansiyon için son derece önemlidir. Üstelik magnezyum, kortizol ve adrenalin seviyelerini düşürür. Magnezyumun ayrıca iltihap önleyici özellikleri vardır ve magnezyum o küçük koruyucu tabakanın yeniden oluşmasına da yardımcı olur. Yani glikokaliks tabakası. Sıradaki önemli besin öğesi potasyum ve ben yeterli miktarda potasyum almanızı tavsiye ederim. Porsiyon başına 1000 mg içeren potasyum takviyeleri bulabilirsiniz. Ancak potasyumun yaptığı şey doğrudan o glikokaliks tabakasını onarmaya yardımcı olmasıdır ve potasyum sodyumu azaltır ve potasyum doğrudan kan basıncını düşürür çünkü düz kasların gevşemesine yardımcı olur. Ve kan basıncını gerçekten düşürmek için ihtiyaç duyduğunuz son şey kükürt alımınızı artırmaktır. Kükürt, bu koruyucu şeker tabakası olan glikokaliksin yeniden oluşmasına yardımcı olacaktır. Ama bunu takviye olarak almanızı önermem. Kükürtün en iyi kaynaklarından biri otla beslenmiş kırmızı ettir. Yumurtalar da kükürt açısından oldukça zengindir ama bazı insanların şöyle demesi gerçekten tuhaf. Kan basıncın yüksekse yumurta ya da kırmızı et tüketme çünkü kolesterol içeriyor vesaire. Oysa aslında kırmızı et ve yumurta bu durumu tamamen tersine çevirebilir. Yani insülin direncini düzeltmek için çok fazla karbonhidrattan kaçınmamız gerekir. Elbette şeker ve nişastadan da uzak durmalıyız. Tohum yağlarından da kaçınmalıyız. Çünkü bunlar iltihaplanmaya yol açabilir. Ayrıca bu süreci yürütürken şuna dikkat edin, gizli karbonhidratlar da tüketmeyin. Yani başka bir deyişle ben mutlaka bir beslenme günlüğü tutmanızı öneririm ve karbonhidrat alımınızı takip etmenizi tavsiye ederim. Belirli bir süre boyunca hiç kaçamak yapmadan karbonhidratı çok düşük tutmalısınız. Bazen bu birkaç hafta sürebilir ve sonra tansiyonunuzun düşmeye başladığını göreceksiniz. Ev tipi bir tansiyon ölçme cihazı edinmenizi şiddetle tavsiye ederim. Böylece gün içinde kendinizi ölçebilir ve gelişmeyi izleyebilirsiniz. Ve nadiren bazen alt değer düşmeye başlar ama üst değer düşmeyebilir. Üst değer genellikle sempatik sinir sistemi ile ilgili bir sorundur. Bu yüzden bazen strese daha fazla odaklanmanız gerekir, yeterince uyuyarak, uzun yürüyüşler yaparak, bazen ashwagandha alarak ya da yatmadan önce biraz daha fazla magnezyum alarak. Size hipertansiyon için gerçekten güçlü bir çözüm sundum. Bunu mutlaka denemelisiniz. Hadi başlayın ve sonrasında aşağıya yorum olarak yazın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.